Evrenin ilk anlarından büyük patlama sonrasındaki kozmik toz ve gaz bulutlarının yoğunlaşmasıyla başlayan gezegen oluşum süreci gezegen sistemlerinin temellerini atar. Güneş sisteminde yaklaşık 4,6 milyar yıl önce protosolar diskin içindeki malzemeler kütle çekim etkisiyle bir araya gelmeye başlamış, gezegenlerin tohumları atılmıştır. Bu süreç doğanın evrenin karmaşık yapısını oluşturmadaki ustalığını gözler önüne serer. Gezegen oluşumunun erken döneminde küçük parçacıkların birbirleriyle çarpışarak ve birleşerek daha büyük cisimler meydana getirmesi söz konusudur. Bu aşamada gezegenlerin temel yapı taşları, kabuk, manto ve çekirdek yavaş yavaş belirginleşir. Dünya, yoğun çarpışmalar ve akümülatif süreçlerin etkisiyle kozmik evrim sürecine kendi özgün yolculuğunu başlatır. Erken Dünya, sürekli volkanik aktivite, devasa meteorit yağmurları ve enerjik çarpışmalar sonucu dinamik bir yapı sergilemiş, gezegenin kimyasal kompozisyonu ve yörüngesel özellikleri bu süreçte şekillenmiştir. İlk Dünya bugünkü halinden çok farklı bir ortam sunuyordu. Yüzeyi erimiş kayalarla kaplı, yoğun volkanik faaliyetlerin ve meteorit çarpmalarının etkisiyle sürekli değişime uğrayan bu erken dönem henüz oluşmamış bir atmosferin izlerini taşır. Volkanik patlamalar sırasında salınan gazlar arasında su buharı da önemli bir yer tutmuştur. Gezegenin iç dinamikleriyle birlikte derinlerden gelen bu su buharı atmosferin ilk katmanlarını oluşturmaya başlamıştır. Erken atmosferdeki su buharı gezegenin soğumasıyla birlikte yoğunlaşarak ilk yağmurların ve sonrasında devasa okyanusların oluşmasına zemin hazırlamıştır. Dünyanın suya sahip oluşumunda volkanik faaliyetlerin yanı sıra gezegenin içsel ısısının düşmesi ve yüzey sıcaklıklarının azalması büyük rol oynamıştır. Yüzey soğudukça atmosferde bulunan su buharı yoğunlaşarak yağışa dönüşmüş, böylece gezegenin yüzeyinde sıvı su birikintileri meydana gelmiş, devasa okyanuslar ortaya çıkmıştır. Bu su, gezegenin iklimini düzenleyen, ısıyı depolayan ve yaşamın ortaya çıkması için gerekli olan temel unsurlardan biri olarak hayati önem taşımıştır. Dünyayı evrendeki diğer gezegenlerden ayıran en belirgin özellik, yaşamı destekleyen benzersiz çevresel koşullarıdır. Gezegenimizin sahip olduğu atmosfer, sıvı suyun bulunması ve aktif jeolojik süreçler yalnızca dünyayı yaşam barındırabilen bir gezegen yapmaz, aynı zamanda bu unsurlar arasında sürekli bir etkileşim mevcuttur.
Atmosfer, gezegenin yüzeyini zararlı kozmik radyasyondan korurken, mavi gezegenin dinamik yapısını destekler. Levha tektoniği, kıtaların hareketi, dağların yükselmesi ve okyanus akıntıları dünyanın iklim sisteminin dengesini korur. Ayrıca gezegenin güçlü manyetik alanı, güneşten gelen zararlı parçacıkları uzaklaştırarak yaşam için koruyucu bir kalkan görevi görür. Tüm bu unsurlar dünyayı evrendeki diğer gezegenlerden ayıran ve yaşamın sürdürülebilirliğini sağlayan eşsiz bir denge oluşturur. Jeolojik süreçlerin ve atmosferik etkileşimlerin gezegenin yapısını belirlemesi, dünyanın zaman içindeki evrimine de yön vermiştir. Levha tektoniğinin etkisiyle kıtalar yavaş yavaş hareket etmiş, okyanuslar ve dağ sıraları yeniden şekillenmiştir. Bu sürekli yenilenen yüzey sadece coğrafi bir değişim sunmakla kalmaz, aynı zamanda gezegenin iklimini ve ekosistemlerini derinlemesine etkiler. Atmosfer, okyanus akıntıları, rüzgar sistemleri ve jeolojik hareketlilik, gezegenin yaşam destekleyen karmaşık sisteminin birbirine bağlı parçaları olarak kendini gösterir. Dünyanın benzersizliğinde yaşam için elverişli koşulların yanı sıra gezegenin yörüngesi ve eksen eğikliği de önemli rol oynar. Bu düzen, gezegenin farklı bölgelerinde değişik iklim koşullarının ortaya çıkmasını sağlar. Kutuplardaki buzullar, tropik bölgelerdeki yoğun bitki örtüsü ve ılıman bölgelerdeki çeşitlilik, gezegenin yaşamın çeşitli formlarını desteklemesine imkan tanır. Güneşten aldığı enerji hem ısı hem de ışık olarak gezegenin yüzeyine ulaşır. Böylece hem fiziksel hem de biyolojik süreçlerin dengesi korunur. Bu özellikler dünyayı yaşamın ortaya çıkması için gerekli olan ideal bir laboratuvar haline getirir. Gezegenin evrimsel hikayesinde Ay'ın oluşumu da önemli bir mihenk noktasıdır. Dünya ile devasa bir çarpışma sonucu meydana gelen Ay, gezegenin eksen eğikliğini düzenlemiş, gelgit etkilerini sağlamlaştırarak iklim dengesine katkıda bulunmuştur. Ayın varlığı, gezegenin manyetik alanını güçlendirerek koruyucu bir etki yaratmış, dünya yüzeyindeki yaşamın gelişmesine zemin hazırlamıştır. Ayın yörüngesel hareketleri, gezegenin dinamiklerine entegre bir şekilde jeolojik ve iklimsel süreçlerin sürekliliğinde belirleyici bir rol oynamıştır. Zaman içinde dünyanın yüzeyinde meydana gelen biyokimyasal ve jeolojik dönüşümler ilk mikroorganizmaların ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Okyanusların oluşmasıyla birlikte tek hücreli organizmalar derin denizlerde ve sıcak su kaynaklarında hayat bulmuş, fotosentez yapan bakterilerin ortaya çıkışıyla atmosferde oksijen seviyesi artmıştır. Bu oksijen artışı gezegenin kimyasal dengesinde köklü değişikliklere yol açmış, daha karmaşık yaşam formlarının evrimleşmesine olanak tanımıştır.
Dünya'nın yaşamı destekleyen yapısı sadece fiziksel koşullarla sınırlı kalmayıp biyolojik çeşitliliği de beraberinde getirmiştir. Günümüzde Dünya, evrende yaşam barındırabilen nadir gezegenlerden biri olarak öne çıkar. Mavi gezegen, sahip olduğu sıvı su, koruyucu atmosfer, aktif jeolojik süreçler ve güçlü manyetik alanıyla yaşamın devamını mümkün kılan eşsiz koşullara sahiptir. Bu özellikler yalnızca gezegenin oluşum sürecindeki doğal olaylarla değil, aynı zamanda evrimsel gelişim sürecindeki karmaşık etkileşimlerle de şekillenmiştir. Dünya'nın jeolojik ve biyolojik evrimi, kozmik zaman ölçeğinde incelendiğinde evrende yaşamın ortaya çıkabilmesi için gerekli olan bütün unsurların bir araya gelmiş olduğu açıkça görülür. Dünya'nın hikayesi, evrendeki fiziksel sabitlerin ve rastlantısal olayların bir ürünüdür. Örneğin Jüpiter'in kütlesi, asteroid kuşağını stabilize ederek gezegenimize aşırı bombardımanı engellemiş olabilir. Benzer şekilde Samanyolu'nun sakin bir bölgesinde yer almak, süpernova patlamalarından korunmamızı sağlamıştır. Bu ince ayarlanmış koşullar, yaşamın ortaya çıkışını mümkün kılan kozmik bir şanslar zincirini yansıtır. Gezegenimizin evrimsel hikayesi, evrenin oluşumundan günümüze kadar uzanan geniş bir perspektifte değerlendirilmelidir. Doğanın düzeni, gezegenin fiziksel özellikleri ve biyolojik süreçler arasındaki uyum, Dünya'nın yaşamı barındıran tek gezegen olmasının temel nedenidir. Bu benzersiz uyum, evrende gerçekleşen rastlantısal olaylar ve doğal süreçlerin bir araya gelmesiyle ortaya çıkmış, gezegenin her bir katmanı, okyanusu, atmosferi ve jeolojik yapısı bu uyumun canlı bir örneği haline gelmiştir. Bütün bu süreçler, gezegenimizin evrimsel yolculuğunu anlamamızda temel bir rol oynar. Dünya'nın oluşumundan bu yana süregelen dinamik etkileşimler, gezegenin yalnızca fiziksel yapısını değil, aynı zamanda yaşamın evrimine dair ipuçlarını da gün yüzüne çıkarmaktadır. Evrensel yasalar çerçevesinde gezegenimizde meydana gelen tüm bu değişimler yaşamın karmaşık dokusunu oluşturur. Her bir jeolojik katman, her bir atmosferik bileşen ve her bir biyolojik dönüşüm evrenin derin sırlarına dair önemli veriler sunar. Dünya'nın evrimi, maddenin karmaşıklığa doğru yolculuğunun bir özetidir. Basit parçacıkların yıldız tozuna, oradan canlı hücrelere dönüşümü, termodinamik yasaların izin verdiği sınırlarda gerçekleşen bir mucizedir. Gezegenimiz, evrenin karanlık boşluğunda yalnızca fiziksel bir cisim değil, aynı zamanda bilincin ve keşfin kaynağıdır. Her kaya katmanı, her atmosferik tabaka, bu kolektif hikayenin sessiz bir tanığı olarak insanlığın kozmik kökenlerini anlama çabasına rehberlik eder.